Evet. Hazırsak başlayabilir miyiz? Evet hocam, değerlendirmeyle başlayalım. Sorularla devam edelim.
<clears throat> İyi akşamlar. Grubun en iyi takımlarından bir tanesi ve Fransa Ligi'nde de son 5 maçını da üst üste kazanmış, hızla yukarıya doğru çıkmış bir takım. Oyunun başında 25 dakika bu zorlukları bize gösterdiler. Hem geçişlerde hem hızda hem baskıda. Ama savunmamız hem oyalamada hem çok takım savunmamız çok doğru durduğu için ilk yarıda 25. dakikadan sonra devreye girdik. İlk yarıyı bitireyim öyle istersen, olur mu?
Lütfen hocam.
Devreye girdik 25 dakikadan sonra biraz daha topa sahip olduk. Çünkü şöyle bir oyun olmaya başladı. Çok aksiyonlu bir oyun. Rakibin fizikalitesi yüksek, hızlı oyuncuları var. O bizi yoracaktı. Biraz daha dengeye gelince bazen oyun böyle bir gol bizi devrede içeri galip soktu. Dengeli giden bir oyunda. İlk yarıyı böyle bir değerlendireyim. Tercüme etsin, ondan sonrası ikinci yarısını konuşuruz.
Ce soir, nous avons joué contre une équipe qui était vraiment le plus grande équipe, disons, du groupe et qui avait gagné ses 5 derniers matchs en France. Donc, ils ont, pour les 25 premières minutes, et ils ont dominé le jeu. Et à partir de 25e minute, nous, on a commencé à reprendre sur l'équipe de Monaco. Et le 43e minute, bien sûr, c'est après le premier but, tout a été réglé.
İkinci yarıda oyuna başlarken bir mecburiyetten oyuncu değişikliği yapmak zorunda kaldık. Hüseyin Türkmen uzun zamandır sakattı. Larsen'in 16. maçı ve sakatlanma riski çok yüksekti. İlk defa dedi ki çok yorgunum dedi. İhtiyacın olursa sonra kullanabilirsin dedi. Larsen'i o yüzden kullanmadık, Hüseyin'i kullandık. Hüseyin de ilk yarıda buna çok doğru cevap verdi ama uzun zamandır maç oynamaması tekrar sakatla. Hani Aşil tendonunda bir problem oldu.
Et j'ai dû changer dès le deuxième mi-temps, j'ai dû changer Hüseyin Türkmen par Victor Hugo parce que c'est la première fois que Hugo, il a dit qu'il était vraiment très très fatigué et qu'il ne pouvait pas continuer. On a changé le joueur.
Yani Türkmen'e de değinmeden geçemeyeceğim. Çok değerli bir oyuncu. Bu altyapıdan gelmiş bir oyuncu. Çabukluğu var, sertliği var, stoper oynuyor. Bugün de gördüğünüz gibi bek de oynayabiliyor. Bir 45 dakika bir pozisyon hatasının dışında başka bir şey yapmadı. Çok yardımcı oldu. Ona buradan bir teşekkür edelim.
Et je remercie, et je donne un très grand merci à Hüseyin Türkmen qui a très très bien joué. Et c'est un joueur très performant. Pendant 45 minutes, il a joué sans faire un défaut.
İkinci yarıya çıkarken değişikliği yaptıktan sonra Vitor zaten orijinal stoperimiz. Mark bu özelliği de var. Eren'de riskleri vardı, ondan da haber geliyordu. Ama daha sıkı duran, geçiş yakalayabilecek bir durumu da planladık oyunun içinde.
Pardon. Et j'ai dû changer Eren pour le deuxième mi-temps parce que lui, il commençait déjà à perdre un peu du terrain.
Topa biraz sahip olduktan sonra duran toptan Vitor'un attığı ikinci gol. Arkasından frikikten attığımız gol. 3-0. Oyuna daha hakim olmaya başladık. Topa daha sahip olmaya başladık. Geçişler çok çıkacaktı. Bunların bazılarını sonuçlandırdık, bazılarını sonuçlandıramadık. Trezeguet'nin golüyle 4-0 yakaladıktan sonra hatta 3-0'da dahilken oyunculara çok basit, doğru savunma. Çünkü bir gol bile değerli avarajda, birebir avarajlarda karşılıklı. O golü de yemememiz gerekiyordu. Onun için oyunun bu bölümü için oyuncularıma genel olarak yani böyle bir galibiyet, tarihi bir galibiyet ve ligin, Avrupa Ligi'nin en iyi takımlarından birisini aldığımız için son derece mutluyuz. Onları tebrik ediyorum.
Et pour ce résultat vraiment extraordinaire, je commence par remercier à mes joueurs. Et bien sûr, il faut pas oublier le deuxième but, Victor Hugo qui a marqué le deuxième but, Bardi le troisième but et Trezeguet le quatrième but. Et c'était très important pour la Coupe d'Europe, pour cette coupe-là, d'avoir un bon average et sans avoir des buts dans son filet pour gagner le match à 4-0.
Yani Eren 20. maçına çıkıyor milli takım dahil ve devamlı oynuyor. Sakatlanma riski yüksek. Bir kere teşekkür ediyoruz. Ömür giriyor her şeyle. GB sakatlıktan çıktı. Doğru işler yapıyor. Mark aynı şekilde takım halinde maçı çıkarken de söylemiştim. Birbirleri için oynarlarsa, Trabzonspor için oynarlarsa biz iyi bir takımız ve bunun karşılığını alırız. Bir süreç yaşıyoruz. Bu süreçten sağlıklı çıkıyoruz aslında. Onun için bunu da burada bir vurgu yapmak istedim. İki, Trabzon taraftarı bu. Biz geçen sene çok güzel duygular yaşadık. Şampiyonluk yaşadık. Onların çok büyük katkısı var. Savunmayı bugün nasıl bizle beraber yaptılar, hücumu nasıl bizle beraber yaptılarsa bir sene boyunca çıtayı çok büyük yere koydular ve bütün dünya onları izledi. Oradan aşağıya düşemeyiz. Biz bu desteği için onlara bugün burada Perşembe akşamı oldukları için ve bu destekleri verdikleri için onlara sonsuz teşekkür ediyorum.
Et je vais d'abord parler de Eren Elmalı qui a joué 20 matchs consécutifs, et que ce soit dans l'équipe nationale, que ce soit dans notre équipe. Et il a été lui aussi bien fatigué et j'ai dû le changer. Et deuxièmement, je tiens à remercier à nos spectateurs que Que ça soit malgré un jour du semaine, le jeudi, ils étaient ici, ils ont attaqué avec nous, ils ont crié avec nous, ils ont attaqué avec nous. Je leur remercie beaucoup et parce qu'ils sont toujours avec Trabzonspor et ils sont toujours à côté de nous.
Dediğim rakibe başarılar diliyorum. Oyuncularımı tekrar tebrik ediyorum ama yarından itibaren tekrar hızla toparlanma sürecine girmemiz lazım. Zamanımız çok dar. Yorgunluklarımızı bir an evvel çok doğru, planlı bir şekilde dinlenerek geçirmemiz gerekiyor. Çünkü pazar günü de bir lig maçı var. Sonra biraz nefes alma gibi bir zamanımız olacak inşallah.
À partir de demain, il faut reprendre les choses parce que dimanche, nous avons encore un match très très important dans notre ligue et nos joueurs sont bien fatigués, mais à partir de demain, il faut reprendre les choses et pour pouvoir jouer le dimanche et après nous aurons un bon moment pour se reposer.
Evet. Buyurun.
Hocam iki sorum olacak. Birincisi bugünkü güzel futbol ve güzel sonuç bir kırılma dönemi olabilir mi? Geçen yılda yine sezonun bu dönemlerinde bir Fenerbahçe galibiyetiyle yukarıyı yakalamıştınız. Bir kırılma oyunu olabilir mi? Kırılma sonucu olabilir mi sizin için? Maç bittiğine göre Beşiktaş'ı <laughs> sorabilirim sanırım.
Bir soruya cevap vereyim Barış önce ilkine. Sonra şey yapayım. Şimdi futbol hakikaten duyguların da çok içine girdiği bir oyun biliyorsunuz. Bir maçı kazanıyorsun, o duygu seni hani moral motivasyon olarak da, camia olarak da, taraftar olarak da başka bir yere çalışıyor. Bu kırılma anı mı? Yoksa tekrar bir böyle harekete geçme hali mi? Yani her ikisine de kullanabiliriz. Sarı ışıkta artık yani böyle bir vitesi yükselttik gibi oldu. Böyle bir şeye ihtiyacımız vardı. Çünkü hep şöyle ifade ettim. Yani ön taraf değişti. İki bek değişti. Sağ stoper değişti. 3 tane net oyuncum devreye kadar sezonu kapattı. Bir geçiş dönemini çok sağlıklı geçiyoruz aslında. Bunun inişleri çıkışları olacak. Onun için kırılma anı mı, harekete geçme anı mı, ikisini nasıl istersen öyle değerlendirebilirsin. Bir tercüme etsin.
Et le journaliste demande si c'est un match pour que Trabzonspor reprenne de nouveau de notre élan. Et le coach, il dit que nous avions déjà un élan et que ça va continuer et nous allons continuer notre performance au fur et à mesure et que nous avons également beaucoup de joueurs qui vont changer avec le temps.
Bir de hocam bugün maç günü bir paylaşımda bulundunuz. Biraz onu açar mısınız? Bununla ilgili hangi duyguları yaşadınız? Tabii ki kağıda yazanlar farklı ama bir de duygularınızı öğrenmek istiyorum.
Duygular aslında ben böyle çok duygularımı ve düşüncelerimi çok net bir şekilde ifade eden birisi olduğum için biraz böyle hem bilgilendirmek hem duygu ve düşüncelerimi anlatmak, hedeflerimi anlatmak, Yani çok geçmişten bir şey anlatmak istemiyorum. Ondan yaşayamazsın. Bir laf vardır. Geçmişinle yaşayan geleceğini organize edemez diye. Biz önümüzde daha iyi yatırımlar nasıl yapabiliriz diye. Bu yani duygularımı ve düşüncelerimi ifade ettiğim bir durum. Bunun içinden insanlar ne aldılar, ne yaptılar? Bunun çok geri dönüşlerini de bilmiyorum şu an itibariyle. Sadece maça odaklıydım. Onun geri dönüşlerine kadar insanların, toplumun ne söylediği tabii bizim için çok önemli, değerli. Biz de ona göre eksiklerimizi, artılarımızı ne onları görebiliyoruz. Duygu düşüncelerimi ifade ettim. Çünkü bu camiada 23 ay oldu, bitti. 24. aya gidiyorum. Harika işler yapıyoruz karşılıklı. Çok güzel duygular yaşıyoruz. Ve çok mutluyum. Yani bu yörenin bir insanı olaraktan. Büyük bir camianın teknik direktörü olmak ve başarılı olmak beni son derece mutlu ediyor camiada. O duygularımı ifade etmeye çalıştım. Bu iş performans işi. Bazen eleştiri olacak, o olacak, bu olacak. Biz bundan cebimize ne koyacağız? Ona bakacağız. Ben bu tarafından bakıyorum. Bu şimdi 3 gün sonraki Beşiktaş'ı soracaktın galiba Barış.
Birincisi de cevapladınız hocam. Yani o moral olarak onu soracaktım, nasıl yansıdı diye.
Evet. Yani 3 gün sonra bir ev önce yarın antrenmanımız var, toparlanmamız gerekiyor.
Et ça fait 23e mois que je suis à Trabzonspor et que nous avons passé des jours vraiment très très difficiles de temps en temps, mais nous avons toujours eu les bons résultats, nous étions toujours contents. Et le journaliste demande à propos du passé et par rapport à aujourd'hui, il dit que les gens qui ne prennent pas des cours parmi l'histoire ne peuvent pas organiser le lendemain. Donc nous avons eu pris des leçons parmi l'histoire, parmi les jours passés et nous allons nous progresser maintenant pour la semaine prochaine, pour le match de dimanche.
Tuncay Lakot, Haber 61. Hocam tebrik edelim.
Teşekkür ederim.
Taraftarla sahanın içerisinin barıştığı bir 90 dakika izledik ve
Bence ayrı değildik. Oraya gireyim hemen. Yani bana hazır cevap olarak. Bence ayrı değildik. Yani ben bir buçuk senedir, yani 2 senedir bu kadar destek veren bir taraftarla gönül ayrılığı olmaz. Onlar daha iyisini istiyorlar. Biz bunun daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bu oyunun ucu açık bir oyun. Bugün maç 0-0 giderken kendi kalelerine attılar, doğru mu? <laughs> Aynısı bizim başımıza da geliyordu. Oyun başka bir tarafa dönebilirdi. Onun için Trabzonspor'un bütünle neler yaptığına baktığımızda taraftarla biz hiç bir zaman ayrı değiliz. Barış, barış da değil. Biz zaten barışıktık. Ben bunu sokakta çok net tepkilerini ve olumlu alıyorum. Bence bunu öyle değerlendiririm cevap olarak. Evet.
Buyurun. Tercüme edeyim. Les spectateurs et moi, nous sommes déjà une équipe, une bonne équipe. Et monsieur le journaliste demande s'il y a des choses qui ne vont pas avec les spectateurs.
Mais le coach, il dit que les spectateurs, c'était toujours avec nous. Et le score pouvait changer parce que eux, ils ont marqué un but dans le filet, alors que ça pouvait changer tout à fait et que nous, nous pouvions marquer dans notre but et ça pouvait changer. Mais les spectateurs sont toujours derrière Trabzonspor.
Hocam 4 günde bir değişim var takımda gözlemlediğimiz. Bu da bugün sahaya yansıdı ve oyuncuların birçoğu da galibiyeti size armağan etti. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Teşekkürler.
Yani onu bilmiyordum. Şimdi sizden öğrendim. <clears throat> Ben biraz evvel Barış'ın söylediği gibi, sorduğu gibi, senin de sorduğun gibi Tuncay. Burada nasıl konuşuyorsam, sokakta da aynısını konuşuyorum. Oyuncularla da aynısını konuşuyorum. Samimi, yani burası nasılsa burası da aynı. Hiçbir şey değişmiyor. Belki duygularım onlara <clears throat> yaşadığımız süreçteki inişleri, çıkışları, performansları. Çünkü ben bu konularla ilgili ciddi destek de alıyorum. Yani kendimi geliştirmek için destek de alıyorum. Çünkü bu yaptığımız iş 24 saat dönen bir iş. 24 saat aklının, fiziğinin, oyuncunun iletişiminin döndüğü bir iş. Onun için destek de alıyorum ve bunları onlarla paylaşıyorum. Belki o karşılıklı konuştuğumuz iletişimlerden belki onlar bir şey çıkartmışlardır. Onun için yapmıştır. Onlara da o anlamda teşekkür ediyorum.
Et moi, nous faisons un boulot qui dure 24 heures sur 24, <clears throat> et 24 heures sur 24. Et donc, comme vous voyez ici, je suis la même chose, je fais la même chose avec mes joueurs que ici. Donc, nous n'avons pas une autre face, une autre visage ou facette envers mes joueurs. Donc, je suis très honnête avec eux et je suis toujours parmi eux, comme ici ou que ce soit avec eux. Et je le vois toujours, je vis avec eux.
Hocam bu akşamki sonuçlarla birlikte grupta bayağı iddialı bir konuma geldik. Öncelikle bundan sonraki kalan maçlarla göz önünde bulunduğunda grupla ilgili neler söylersiniz? İkinci sorum da Barış abi biraz önce söyledi ama hem zorlu bir maçtan çıktınız, biraz rotasyon yaptınız ama yani değişiklikler oldu ama hafta sonu fizik...
Rotasyon yapmadım. Rotasyon yapmadım. Bak bilimden bahsediyorum. Bunu böyle söylersen <laughs> algı olur.
O zaman şöyle söyleyeyim,
Rotasyon. Bak çok net söyledim. Bak şöyle dedim size. Larsen ilk defa dedi ki çok yorgunum ve ölçümleri %10 tehlike, %16 çıktı. Bu oyuncuyu oynatmak ne demek biliyor musun? Oyuncuya zarar vermek ve uzatmak demek. Bilimden faydalanıyoruz. Rotasyon değil bu. Bu rotasyonu da yapalım zaten.
ona geleceğim.
Yani yapalım yani. Yapmak zorundaysak yapalım. Tracy bir gün evvel antrenmana çıkmadı. Sakatlığı vardı. 30 dakika kullanabildik. Bunlar rotasyon değil. Yani bunu bilin. Evet, devam edin.
O zaman sakatlıktan dönen oyuncularınızla bugün bir kadro çıkardınız ama hafta sonu fizik gücü yüksek, ligin fizik gücü yüksek bir takımına karşı oynayacaksınız. Yorgun bir maçtan o maça biraz daha açarsanız Beşiktaş maçını ve gruptaki durumu, iki sorum.
Gruptaki durum şöyle. Bir kere çok istiyoruz buradan çıkmayı.
Bunu net bir şekilde bütün arzum isteğim Trabzonspor'un Avrupa'da da aynı şekilde devam edebilmesi. Nasıl bugün açıklamamda arzum isteğim geldiğinde şampiyonluk yaşamak, bu şehrin de buna ihtiyacı var, takımın da var, benim de var dediğimde bunu gerçekleştirdik. Şimdi Avrupa'da bu gruptan çıkmak öncelikle en önemli hedeflerinden bir tanesi. Evet, şu anda her şey yarış, kafa kafaya. Yani bir 9 puanlı şey var, o da bize gelecek. Onu düşünmeyeceğim şimdi. O dosya kapalı şu anda. Beşiktaş dosyasını açacağız yarın sabahleyin. Onu açtıktan sonra bütün amacımız buradan çıkabilmek ve Avrupa'da devam edebilmek. Onun için Beşiktaş'la ilgili düşüncem ligin iyi takımlarından bir tanesi. Hep böyle fizik kalitesi yüksek, fizik fizikle yani çarpışmayla anlatılır. Fiziğin evet bazen teknikle de fizik, teknik her zaman her şeyi kırabilir. İyi bir takıma karşı oynayacağız. İlk defa oynamıyoruz. Son 2 senede kazanarak geldik oradan. Umarım tekrar kazanarak geliriz. Bir finalde oynamıyoruz. Ligin 10. haftasında bir müsabaka oynuyoruz. Umarım böyle fair play ruhuna uygun, saygının olduğu güzel bir müsabaka olur ve bunun içinden istediğimizi alırız.
Pardon, bir tercüme edeyim abi, bir kelimeyle.
Ha, buyurun buyurun siz. Mikrofonu vereceğim. Siz devam edin.
Il y a 23 mois, quand je suis arrivé à Trabzonspor, j'avais pour but de faire de Trabzonspor une équipe champion. Et maintenant que le monsieur demande à propos de ce groupe-là, de championnat d'Europe, et bien sûr, nous avons besoin de sortir de ce groupe. Nous savons que c'est un groupe très très difficile, mais nous avons une chance de recevoir une équipe qui a 9 points chez nous pour le prochain match. Donc nous avons un grand espoir de pouvoir sortir de ce groupe-là. Alors que pour le match de dimanche avec Beşiktaş, c'est une équipe très, très bien placée. Donc j'espère bien gagner contre eux avec cet élan qu'on a déjà pris.
Buyurun.
Aslında öncelikle tebrik ederim hocam. 61 Medya İlgar.
Teşekkür ederim.
Aslında sorumun bir kısmı şu şekilde soruldu. Fakat Monaco Teknik Direktörü Trabzonspor'un bu yani galibiyetiyle beraber gruptaki hesaplarımız değişti dedi. Yani bu galibiyetle beraber Trabzonspor'un da hesapları değişti mi? Gruptaki durum ne olur diye ben de soracaktım.
Cevabını verdim. Gruptan çok çıkmak istiyoruz. Sonuna kadar şansımızı zorlayacağız. Şimdi Beşiktaş maçına döndük. Onun hesaplarını, analizlerini daha sonra yapacağız.
Oui, nous voulons être qualifiés, nous avons besoin d'être qualifiés, nous voulons être qualifiés et nous allons faire tout notre possible pour pouvoir sortir de ce groupe et pour le prochain tour.
Buyurun.
Hocam tebrikler.
Teşekkürler.
Monaco takımı Avrupa'daki en ağır yenilgilerinden birini aldı. Ligde alıyordu ama Avrupa'da en ağır ender yenilgilerinden birini aldı. Çünkü bunu az önce Fransa'ya naklen yayın yapan Fransız televizyonu Kanal Plus Belçikalı teknik adam Clement'e sordu. Sizin aklınızdan galibiyet geçiyordu ama böyle bir skor geçiyor muydu? Teşekkür ederim.
Skorları tahmin etmek çok zor. Ama Trabzonspor'un olduğu yerde hep kazanmak vardır. Bugün çok kazanmayı istiyorduk. Bazen teknik taktik bir yere kadar olur ama kazanmayı istemek, beraber oynamak, arkadaşı için oynamak, Trabzonspor forması için oynamak kazandırabiliyor. Belki onun enerjisiyle daha farklı bir galibiyet aldık. Bugün maçtan evvel söylesen 4-0 kazanacak mısın? Öyle bir şeyi söylemek mümkün değil. Kazanmak güzel bir duygu. Bizi başka yerlere taşıyor. Umarım böyle devam eder.
Et Trabzonspor a gagné contre Monaco et c'est une très grande défaite pour Monaco et il paraît que c'est une défaite et c'est un score qui a pris le plus mauvais score qui a pris en Coupe d'Europe jusqu'aujourd'hui. Et selon monsieur le journaliste, et il a demandé s'il attendait, si le coach il attendait à un tel résultat. Il dit que dans le football, il y a bien sûr gagner et perdre. Et aujourd'hui, nous sommes bien contents parce que tous les joueurs ont joué pour gagner et ils se sont entraidés pour pouvoir gagner et ils ont réussi à gagner.
Yunus Emre Sel, Sabah Gazetesi. Hocam, aldığınız galibiyetten dolayı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hocam, bugün Türk futbol tarihinde bir ilk yaşandı. İlk kez 4 Türk takımı aynı anda maç kazandı ve gerçekten Türk futbol tarihi adına tarihi bir geceydi. Bu anlar için neler söyleyeceksiniz? Çünkü bu anların önemli bir parçası olarak da yeniden bir tarih yazdınız aslında.
Biraz evvel aslında basın toplantısında atladım onu. Flash'ta değinmiştim. Sonradan öğrendim. 4 takımın da kazandı. Geçen sefer de oldu galiba öyle, değil mi? 3 mü olmuştu? Harika bir şey. Bütün takımları bir kere tebrik ediyorum. Avrupa'da bu piyasada olabilmek, bunun içinde olabilmek, yarışabilmek ülke futboluna katkı sağlayacak. Artı hem vizyon açısından, hem ilişkiler açısından, hem iletişim açısından, hem de oyuncuları, başka oyuncuları, oyunları ve bizim oyuncularımızı görme açısından da çok önemli iletişimler olacak. Onun için umarım Avrupa'da bu şekilde bütün takımlarımız devam eder. Hepsini tebrik ediyorum.
Et on a vécu une première ce soir parce que quatre équipes turques qui jouaient dans les Coupes d'Europe, ils ont tous gagné. Et le coach, il les félicite tous et nous sommes bien contents de ce résultat-là. Et nous espérons bien que ça va continuer de jour en jour.
Fransız basınından soru varsa alabilirim.
Est-ce que vous avez des questions pour le coach?
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Nous remercions.
İyi akşamlar.
Bonsoir.